Arkadaşlar sizinle beraber bambu çubuklarından masa yapacağız. yedi tane sarılardan gerekiyor. Arkadaşlar bu bunların adını biliyorum. Neyse. iki adetten olursa bir dikdörtgen yapalım. Arkadaşlar birazcık yakına gelin, siz beni görmüyorsunuz. Dur geliyorum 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 hızlıca. Hızlıca geldim. Tamamdır. Arkadaşlar şöyle. Şöyle yapıyorlar ya arkadaşlar. Sonra da şuraya bir tane daha çekiyoruz. Arkadaşlar bu çok genişlemiş. Bunu açıyorum. Yenisini aldım. Sonra da bunu yanına bir tane daha çekiyorum. Şöyle. Yapamadım. Neyse. Sonra da şu ucuna bir tane daha çekiyorum. Arkadaşlar çok zor takması. Ben genişle, genişletemedim. Şöyle arkadaşlar. Sonra da şöyle şuraya bir tane bir tane daha şey takıyoruz. Bambu çubuğu. Şöyle. Sonra da şuraya bir tane daha çekiyoruz. Yani. Çok basit arkadaşlar. Çok basit. Bu videoyu da izlemeyebilirsiniz. Aşağıdan <laughs> ay arkadaşlar hangisi aşağıda hangisi yukarıda bilmiyorum ama abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle yaptıktan sonra yanına bir tane daha bambu çubuğu ekliyoruz. Lan. <laughs> Arkadaşlar ben bunu şey video e, bir de videolarıma izleme videosu da ekleyecektim. Ama arkadaşlar buna ilk önce onu çekmişim, sonra bunu çekmişim. Aa. Sonra da şu ucuna bir tane daha çekiyoruz arkadaşlar. Şuradaki ucuna bir tane daha e, şu sarılardan çekiyoruz. Sonra oraya da bunu taktıktan sonra arkadaşlar bakın şöyle. Sonra da şurasına bir tane daha ekliyoruz.
Bambu çubuğu. He. Arkadaşlar ben niye bu tarafa bakıyorum? He. Bir yerindedir oğlum. Bir yerindedir. Arkadaşlar taktık. Şuraya bir tane daha takıyoruz. Bir yerindedir oğlum. Bakın arkadaşlar şöyle taktık. Sonra da buraya bir tane daha ekledik. Oha. Yemin ederim yok. Arkadaşlar daha şuraya bakmadan su, e, şuradaki aynısını yapmışım. Biliyorum. Şuraya bir tane daha ekliyoruz şuraya. Bakın arkadaşlar şu sarı şeyden ekledikten sonra şuraya bir tane daha çekiyoruz bambu çubuğu. Yani bir yerinde dur. Sonra da şuraya bir tane daha birleştirici çekiyoruz. Arkadaşlar birleştirici dem diyeceğim. Evet buna. Ayva. Bitti. Aa, aa, aa. Aa, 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 aa. Saka. Bunu sakalar videosu. Arkadaşlar benim elim terledi. Siz, siz burada bekleyin çünkü çünkü durduramıyorum. Çünkü annemin telefonundan çekiyorum. Siz burada bekleyin, belki durdurabilirsiniz. Tamam mı? Okey. Ya da durdurmayın arkadaşlar. Arkadaşlar elimi yıkayıp gelecektim. Sizi... Neyse. Sizin yüzünüzden değil arkadaşlar. Şaka yaptım. Sonra şuraya bir tane daha ekliyoruz birleştirici. Tamam. Ekledikten sonra su, şurayı buraya takıyoruz. Bakın iki adet iki adetten oluşan bir dörtgen. Şimdi istediğiniz tarafa bir bambu çubuğu ekliyorsunuz şöyle.
Şöyle şöyle buraların her yerine çekiyoruz. Bakın. Aa! Arkadaşlar ben sadece izlerine sarı takıyorum. Arkadaşlar bundan, bundan bisikletle yapmıştım ben. Bundan bisiklet de yapmıştım. Siz başka adamdan öğrenirsiniz artık. Çünkü onda, onda da var. Çünkü o çok zor arkadaşlar ya. Çok zor. Ya, yani bambu çubuklarını kesiyoruz. Ah! Arkadaşlar sizin için uğraşıyorum. Ellerim ağrıdı. Bakın like açıp abone ol tuşunu da patlatın. Like atma tuşunu da patlatın. Allah Allah. Ya patlatmıyorsunuz ya? Benim canım sıkılıyor ya. O, onu yaparsanız benim canım sıkılmam geçecek. Aha bak bitti. Bak bitti senin tümü. Korkmuyorum korkmuyorum. Arkadaşlar beni biri korkutmaya çalışıyor. Arkadaşlar sonra sonra şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar dur dur. Arkadaşlar bakın şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar durun bitmedi. Hayır. Arkadaşlar mükemmel olacak. Aa, aa. Elim. Neyse arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar çok patladı yani. Yani benim yemek yemem gerekiyor şimdi. Çok acıktım ya. Arkadaşlar sakın. Ben orucu, oruç değilim ben. Çocuklar oruç mu olur?
Arkadaşlar ben şunu yapıp yapıyorum. Siz de o zamana kadar beğeni tuşunu ve like tuşunu patlatın. Patlat patlat patlat, daha fazla patlat. Aferin. Durun lan, cam kırılacak. Allah Allah. Arkadaşlar durun. Bir dakika. Arkadaşlar tamam durun, ekran patlayacak ya. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi hemen plaket gelecek bir sürü. Hemencik. Sonra da ben plaketlerle dolu evde yaşayacağım. Allah Allah. Ah, ah. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben şurayı düzeltiyorum. Geri bozuluyor. Anlamadım. Arkadaşlar siz bir daha beğeni tuşunu patlatın. Ben ben şunu bozup geri geri yapıyorum. Zaten hızlıca yaparım arkadaşlar, merak etmeyin. He. Bana para ver. Ben kör oldum. Ben kör oldum lan. Arkadaşlar ben kör oldum. He. Arkadaşlar patlattınız mı? Patlattıysanız hadi geçelim. İki saat beklettik çünkü size. Arkadaşlar durun ya. Geçmeyin hemen. Hemen. Hemen bak kapatmayın. Ya da öğrenmediniz. Öğrenmediniz. Allah Allah da öğrenmediniz ya. Öğrenmeden kapatılır mı? Hmm. Öğrenmeden de gidilir mi?
Aa! Şaka şaka. Arkadaşlar şuraları da şöyle eklediniz ve bitiyor arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik ve arkadaşlar siz karar verin. Böylece arkadaşlar belki sandalyede yapabiliriz bundan. Düşünmüyorum. Arkadaşlar on bin bir dakika durun. Arkadaşlar benim çalıştırıyorum. Ee, arkadaşlar durun. Durun lan, kapatmayın. Arkadaşlar siz bir üç bin patlatın. üç bin patlatın. üç bin. Evet. Arkadaşlar üç bin patlatırsanız like, like atarsanız ya da abone ol, like atıp abone olursanız bu sandalyeyi yapacağız. Sizinle beraber bambu çubuklarını. Hadi görüşürüz.